بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kur'an-ı Kerim'in yazılması ve toplanması. Değerli izleyiciler, birçoğunuz Kur'an-ı Kerim'in nasıl kitap haline getirildiği ve nasıl toplandığı konusunda çok az bilgiye sahipsiniz. Bu videomuzda Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilme sürecini sizlere aktaracağız. İslam dininin en temel kaynağı olan mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim, günümüzdeki şekline gelene kadar bazı aşamalardan geçmiştir. Elbette ki bu durum Kur'an'ın herhangi bir değişikliğe uğradığı anlamına gelmez. Bu sürecin daha iyi anlaşılması için söz konusu aşamaları şu şekilde sıralayabiliriz. Birinci aşama: Kur'an'ın ilk defa yazılması. Kur'an-ı Kerim, 23 yıl boyunca Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ayet ayet, sure sure olmak üzere tedricen indirilmiştir. Peygamber Efendimizin döneminde yazıya değil, ezberlemeye daha çok önem verilirdi. Çünkü o dönemde insanların hafızaları oldukça kuvvetli, ezberleme yetenekleri ise son derece gelişmişti. Hafız sayısı da oldukça fazlaydı. Rivayet edilir ki Enes bin Malik şöyle demiştir. Bir defasında peygamber 70 hafızı bir yere göndermişti. Yolda Maune kuyusu yakınlarında Selim oğullarından olan Hıyan, Ril ve Zekvan kabilelerinin üyeleri onları şehit ettiler. O sahabilerden başka da pek çok hafız vardı. Örnek olarak 4 halifeyi, Abdullah İbni Mesud'u, Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim'i, Ubey İbni Kâb'ı, Muaz İbn Cebel'i, Zeyd İbn Sabit'i ve Ebu Derda'yı zikredebiliriz. Allah hepsinden razı olsun. Bu yıllar boyunca vahiy katipleri olarak bilinen sahabiler tarafından Kur'an ayetleri taş, yaprak, kemik gibi çeşitli malzemeler üzerine yazılmıştır. Ancak o dönemde Kur'an-ı Kerim henüz tek bir kitap haline getirilmemişti. Sure ve ayetler dağınık bir şekilde sahabilerin ellerinde bulunuyordu. Çünkü henüz vahyin inişi devam ediyordu ve bazı ayetlerin neshedilmesi süreci yaşanıyordu. Ayrıca belirtmek gerekir ki o dönemde Kur'an ayetleri harekeler ve noktalar olmadan yazılmıştı. İkinci aşama, Kur'an'ın tek bir kitapta toplanması. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra ilk halife Hazreti Ebubekir'in döneminde Zeyd İbn Sabit'in başkanlığında kurulan bir komite tarafından tüm ayet ve sureler sahifeler halinde bir araya getirildi.
Çünkü Hazreti Ebubekir'in halifeliği sırasında hicretin 12. yılında Yemame Savaşı'nda çok sayıda hafız, bunların arasında da Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim şehit edildi. Bu o Salim'dir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında Kur'an'ı ondan öğrenin buyurmuştu. Bu olaydan sonra Kur'an'ın kaybolmasından endişelenen Hazreti Ebubekir onun toplanmasını emretti. Buhari'nin Sahih adlı eserinde şöyle geçmektedir. Yemame Savaşı'nın ardından Ömer bin Hattab, Kur'an'ın toplanması konusunda Hazreti Ebubekir'le istişare etti. Ebubekir önce bu konuda dinde bir yenilik, bidat olur mu diye tereddüt etti. Fakat Ömer bu konuda o kadar ısrarla tavsiyede bulundu ki sonunda Allah Ebubekir'in kalbini mutmain kıldı. Daha sonra Ebubekir Zeyd İbn Sabit'i huzuruna çağırttı. Zeyd geldiğinde Ömer'in de bulunduğu mecliste Ebubekir ona şöyle dedi. Sen akıllı bir gençsin ve hiçbir büyük günahla suçlanmamışsın. Ayrıca peygambere gelen vahiyleri de sen yazardın. Bu yüzden senden Kur'an'ı toplayıp bir araya getirmeni istiyorum. Zeyd şöyle diyor. Böylece ben Kur'an'ı hurma dallarından, taşlardan ve insanların ezberlerinden toplamaya başladım. Topladığım sahifeler Hazreti Ebubekir'in vefatına kadar onun yanında, sonra Hazreti Ömer hayatta olduğu sürece onun yanında, ardından da Hafsa bint Ömer'in yanında muhafaza edildi. Müslümanlar da Hazreti Ebubekir'in bu çabasını takdirle karşılayarak onu en büyük hizmetlerinden biri olarak kabul etmişlerdir. Hatta Hazreti Ali bin Ebu Talip şöyle demiştir. Kur'an'ın toplanması konusunda en büyük ecir Ebubekir'e aittir. Allah Ebubekir'e rahmet etsin. Allah'ın kitabını ilk defa bir araya getiren o olmuştur. Üçüncü aşama: Tek mushafın korunması ve çoğaltılması. Kur'an'ın toplanmasındaki bir sonraki aşama, müminlerin emiri Osman İbni Affan'ın hilafeti dönemine, hicretin 25. yılına denk gelmektedir. O dönemde sahabilerin ellerinde bulunan mushaflarda bazı telaffuz farkları görülmeye başlamıştı. Bu nedenle insanlar Kur'an'ı farklı şekillerde okuyorlardı. Belirtmek gerekir ki Kur'an indirildiğinde 7 harf üzere nazil olmuştu. Bu 7 harf 7 farklı lehçeye benzetilebilir ve aralarında bazı telaffuz farkları bulunuyordu. Sahabiler ümmetin arasında fitne çıkmasından endişe ettiler ve Hazreti Osman sahifelerin toplanmasını ve Kur'an'ın tek bir mushaf haline getirilmesini emretti. Böylece insanlar Allah'ın kitabı hakkında ihtilafa ve ayrılığa düşmesinler.
Rivayet olunur ki Huzeyfe bin el-Yaman, Ermeniye ile Azerbaycan'ın fethinden sonra geri dönüp Hazreti Osman'ın yanına geldi. İnsanlar arasındaki kıraat farklılıkları onu korkutmuştu. Huzeyfe şöyle dedi: Ey müminlerin emiri! Bu ümmet, Yahudiler ve Hristiyanlar gibi kendi kitapları konusunda ihtilafa düşmeden önce onlara yetiş. Bunun üzerine Osman, Hafsa'ya haber göndererek şöyle dedi: Ebu Bekir'in toplattığı mushafı, Kur'an sayfelerini bize gönder. Onların suretlerini çıkarıp sana geri vereceğiz. Hafsa da bu isteği yerine getirdi. Daha sonra Osman, Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Zübeyir, Said bin el-As ve Abdurrahman bin Haris bin Hişam'a bu sahifeleri tek bir mushaf haline getirme görevini verdi. Onlar Hazreti Osman'ın talimatını yerine getirerek Kur'an sahifelerini tek bir mushaf haline geçirdiler. Daha sonra Osman bu sahifeleri Hafsa'ya geri gönderdi. Ardından Osman bu mushaf üzerinden birçok nüshanın çoğaltılmasını emretti ve bu nüshaları Mekke, Basra, Kufe ve Şam gibi İslam merkezlerine gönderdi. Ayrıca insanların ellerinde bulunan ve bu mushafa muhalif olan tüm sayfa ve kitapların yakılmasını emretti. Hazreti Osman bu adımı sahabilerle istişare ettikten sonra atmıştı. Sahabiler de müminlerin emiri Osman bin Affan'ın bu davranışını memnuniyetle karşılamışlardı. Çünkü onun bu işi Ebu Bekir'in başlattığı çalışmanın tamamlayıcısı oldu. Hazreti Ebubekir ile Hazreti Osman'ın Kur'an'ı toplama süreci arasındaki fark şudur. Hazreti Ebubekir sayfalar kaybolmasın diye onları bir araya toplamış fakat insanlara Kur'an'ı tek bir şekilde okumalarını emretmemişti. Çünkü o dönemde Kur'an'ın farklı şekillerde okunmasına dair bir durum henüz ortaya çıkmamıştı. Hazreti Osman döneminde ise bazı kimseler Kur'an'ı farklı şekillerde okumaya başlamışlardı ve bu durum oldukça tehlikeli bir hal almıştı. Bu sebeple Osman herkesin tek bir mushaf etrafında birleşmesini emretti. Bu uygulama sonuç itibarıyla tüm Müslümanların birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde kalmasına vesile oldu. Aynı zamanda ümmetin parçalanması, fikir ayrılıkları, kin, nefret ve düşmanlık gibi büyük fitnelerin de önüne geçildi. İşte o günden bu yana Kur'an, Müslümanların ittifak ettiği tek bir şekilde nesilden nesile aktarılarak günümüze kadar ulaşmıştır. Bu Kur'an'a sapmış hiçbir kimse müdahale edememiş ve onu değiştirmeyi başaramamıştır.
Dördüncü aşama: Kur'an-ı Kerim'in harekelenmesi ve noktalanması. Daha önce de belirttiğimiz gibi ilk dönemlerde Kur'an-ı Kerim nüshalarında harflerin ne noktaları ne de harekeleri bulunmaktaydı. Arap olmayan topluluklar İslam'ı kabul etmeye başladıklarında bu durum onların Kur'an okumasını zorlaştırıyordu. Ayrıca yanlış okumalar ayetlerin anlamını da etkileyebiliyordu. Bu sebeple Ebül Esved ed-Düeli tarafından hareke ve noktalar icat edildi. Daha sonra Halil bin Ahmet tarafından bu sistem geliştirilerek günümüzdeki Kur'an yazım şekline dönüştürüldü. Böylece Kur'an-ı Kerim herkesin kolaylıkla okuyabileceği bir hale getirildi. Beşinci aşama: Secavend durakları. Arap dilinde henüz nokta, virgül, paragraf gibi duraklama işaretleri bulunmuyordu ve Kur'an-ı Kerim'in tilavetinde bu kurallara uyulmaması bazı durumlarda anlam kaymalarına yol açabiliyordu. Bu nedenle Muhammed bin Teyfur Es-Secavendi, duraklama işaretlerinin yerini tutacak olan ta, lamelif, ayn, cim gibi harfleri Kur'an ayetlerinin gerekli yerlerine yerleştirerek bu eksikliği ortadan kaldırdı. Bu yüzden bu işaretlerin kullanılma sistemine alimin ismine nispetle secavent denmiştir. Son olarak hem kendimize hem de halkımıza bu mübarek kitabı layıkıyla okumayı, ayetlerinden ibret almayı ve ona uyarak sımsıkı sarılmayı tavsiye ediyoruz.